Cezai müeyyidesi var. Tamam abi. Bak cezai müeyyidesi var. Biliyorsunuz ama yani yanlış. Nerede zabıta?
Ön tarafımızı boşaltalım.
Nerede zabıta? Hayır, zabıta da. Kapalı yerde sigara içiyor.
Zabıta nerede?
Versin diye bir şey yok ya.
Ön tarafı boşaltalım.
Göstere göstere terbiyesizlik. Yani zabıtalarınız hemen gidip onun elinden sigarayı almışlar. Fark etmez.
Hadi beyler. Evet, ön tarafa.
Müessesesi falan yok. Bunlar olduğu anda girecekler, hemen müdahale yapacaklar. Yani bak orada şimdi oturuyor terbiyesiz. Cumhurbaşkanı söylüyor, hala içmeye devam ediyor.
Tam yeter çekti ya. Yeter çekti.
Kültür merkezinin önüne doğru. Hadi arkadaşlar.